Merhaba, 10 günde B1 Almanca derslerimize hoş geldiniz. Eğer Almanca ile ilgili daha fazla video yapmamızı istiyorsanız aşağıdaki beğen butonuna lütfen tıklayın. Videolarımızı neye göre yapıyoruz? Videolarımızı halkımızın isteği doğrultusunda yapıyoruz. Hangi dildeki videolar daha çok beğeni alıyorsa o dilde halkımıza daha fazla video, daha fazla dil bilgisi içeren videoları üretmeye, daha kısa zamanda dili öğretmeye çalışıyoruz. Eğer siz İspanyolca, İtalyanca, Fransızca ya da diğer dillerdeki videolarımızın devamını gelmesini istiyorsanız seyrettikten sonra videomuza bir beğen tıklaması yapmayı unutmayın. Biz de hangi videoyu daha çok yapmamız gerektiğini sizin sayenizde öğrenmiş olacağız. Şimdi bugün ne yapacağız? Derslerimize başlayacağız. Daha önceki derslerimizde ne oldu, ne gördünüz? Almanca gramerinin, Almanca derslerinin inceliklerini gördünüz. Şimdi işlemeye devam edeceğiz. İ ve E halini görmüştünüz, değil mi? Şimdi İ ve E halini gördüğünüzden dolayı artık bir yerde bulunmayı rahat rahat söyleyebiliriz. O zaman ne yapacağız? Burada in içinde ve an bir yerde bulunma edatlarımızla beraber bu konuyu daha derinden işleyeceğiz. Neyimiz vardı? Sein fiilinin çekimleri vardı şahıslara göre. Neye göre çekiliyordu? Ich bin, du bist, er, sie, es ist, wir sind, ihr seid, sie sind. Geçmiş zaman çekimi nasıldı? Ich war, du warst, er, sie, es war, wir waren, ihr wart, sie waren. Gelecek zaman nasıl çekiyorduk Sein'ı? Ich werde sein, du wirst sein, er wird sein, wir werden sein, sie werden sein, ihr werdet sein. Şimdi ne yapalım? Buna göre arkamızdaki sözcüklerle beraber yavaş yavaş yeni cümleler kurmayı öğrenelim. Burada neyimiz var? Ülkeler var. O zaman ülkelerin artikellerini görelim. Die Türkei, Türkiye. Die Schweiz, İsviçre. Die Slowakei, Slovakya. Deutschland, Almanya. Das Polen, Polonya. Das Bett, yatak. Die Schule, okul. Die Universität, üniversite. Der Meer, deniz. Der Fluss, nehir. Die Wand, duvar. Die Grenze, sınır. Ülkeler arasındaki sınırdan bahsediyoruz. Die Ampel, lamba. Trafik lambaları da olabilir. Die Stadt, şehir. Başka neyimiz var? Der Knast, hapishane. Der Bus, otobüs. Der Himmel, cennet. Der Urlaub, tatil. Der Krieg, savaş. Der Unterricht, ders. Der Stress, stres. Der Bahnhof, tren istasyonu. Der Flughafen, Havaalanı, der Garten, bahçe, der Gleis, peron. Bu tren istasyonlarındaki peronlara Almanca Gleis deniliyor. Bunu unutmayın lütfen. Almanya'ya gittiğinizde bu Gleis sözcüğünü çok ama çok fazla duyacaksınız. Ne yazık ki ben Almanca öğrenirken bu sözcüğü öğretmeyi atlamış arkadaşlar. Der Platz, yer, das Gespräch, konuşma, das Kino, sinema, das Krankenhaus, hastane. Şimdi bir yerde bulunmayı nasıl söyleyebiliyoruz? İki tane bununla ilgili edatımız var. Bir tanesi in. Bunu zaten İngilizceden de biliyorsunuz. Bir diğer edatımız da an. In ve an arasındaki fark nedir? In bir binanın içinde bulunmayı gösterir. An o binanın civarında olduğunuzu gösterir. Yani eğer ki siz şey derseniz ich bin in der Schule derseniz okulun içinde olduğunuzu belirtirsiniz. Ich bin an der Schule derseniz okulda olduğunuzu belirtirsiniz ama okulun içinde ya da dışında, bahçesinde nerede olduğunuz belli değildir. Ama okulun civarında o bölgedesinizdir. Şimdi ne yapacağız? İn'le cümlelerimizi yapmaya başlayacağız. Burada ne oluyor? Burada e halini kullanmaya başlıyoruz arkadaşlar. Neyi öğrendiniz? Eğer ki ismin artikeli derse dem'e dönüşüyordu. Die ise der'e dönüşüyordu. Das'sa dem'e dönüşüyordu. Yani der dem oluyordu, die der oluyordu, das dem oluyordu. Bu durumda ne oluyor? Der Himmel, dem Himmel oluyordu. Şimdi buradaki bir özellik de şu. In ile dem birleştiği zaman in ve dem bu ikisi yan yana geldiğinde ne oluyor? Im olarak karşımıza çıkıyor. Birleştiriyoruz. Kısaca böyle söylüyoruz. Bunu unutmayın. Şimdi buraya göre yapmaya başlayalım. Bunlar arasında bir tek evdeyim sözcüğü, evdeyim demek isterseniz o zaman ne diyeceksiniz? Ich bin zu Hause. Ben evdeyim. Diğerlerinde şimdi bahsettiğimiz gibi söyleyeceğiz. Cennet neydi? Der Himmel. Ich bin in dem Himmel. Ben cennetteyim. Bunu kısaca söyleyeceğiz. Ne diyeceğiz? Ich bin im Himmel. Ben cennetteyim. Knast neydi? Der Knast. Hapishane. Ich bin in dem Knast. Ben hapishanedeyim. Bunu ne yapacaksınız? Kısaca Ich bin im Knast. Ben hapishanedeyim. Gespräch. Gespräch neydi? Konuşma.
Artikeli ne? Das. Söylerken nasıl söylüyorsun? Ich bin in dem Gespräch. Ben konuşmadayım. Ama kısaca söyleyeceksiniz. Ich bin im Gespräch. Bundan sonrakilerinde kısaca arkadaşlar devam edelim. O zaman ne diyeceğiz? Ich bin im Gespräch. Ben konuşmadayım. Ich bin im Mutterschaftsurlaub. Der Mutterschaftsurlaub. Urlaub'un artikeli neydi? Derdi. Mutterschaftsurlaub annelik izni tatili. Anneler doğumdan sonra tatil veriyorlar annelere. İşte Mutterschaftsurlaub bu tatil. Ich bin im Mutterschaftsurlaub. Ich bin imstande. Ich bin imstande bir şeyi yapabilecek durumda olmak. Ich bin nicht imstande bir şeyi yapabilecek durumda değilim. Ich bin im Krieg. Ben bir savaştayım. Ich bin im Kino. Ben sinemadayım. Ich bin im Urlaub. Ben tatildeyim. Ich bin im Unterricht. Ben dersteyim. Ich bin im Bus. Ben otobüsteyim. Otobüsün içinde. Ich bin im Stress. Stres altındayım. Ich bin im Krankenhaus. Ben hastanedeyim. Ich bin im Bahnhof. Ben istasyondayım. Tren istasyonundayım ama istasyonun içindeyim. Ich bin im Bett. Yataktayım. Yatağın içinde. Ich bin im Garten. Bahçenin içindeyim. Ich bin im Geschäft. Dükkanın içindeyim. Ich bin in der Schule. Okuldayım. Okulun içinde. Ich bin in der Arbeit. İşteyim. Ich bin in der Uni ya da Universität. Üniversitedeyim. Sorusunu nasıl yapıyordunuz? Karşı tarafa soruyorsunuz. O zaman soralım. Bist du zu Hause? Evde misin? Ya da şöyle diyebilirsiniz. Hey Ahmet, bist du zu Hause? Hey Ahmet, evde misin? Ahmet de diyecek ki Nein, ich bin nicht zu Hause. Hayır, evde değilim. Siz de diyebilirsiniz. Hey, bist du zu Hause? Evde misin? Ja, ich bin zu Hause. Evet, evdeyim. Nein, ich bin nicht zu Hause. Evde değilim. Soracaksınız. Neredesin? Wo bist du? Wo neydi? Sorumuz. O zaman soralım. Wo bist du? Neredesin? Ich bin im Himmel. Cennetteyim. Sorun o zaman. Bist du im Himmel? Cennette misin? Bist du im Knast? Hapishanede misin? Bist du im Gespräch? Bir konuşmada mısın? Bist du im Mutterschaftsurlaub? Annelik izninde misin? Bist du imstande? Yapabilecek durumda mısın? Bist du im Krieg? Savaşta mısın? Bist du im Kino? Sinemada mısın? Bist du im Urlaub? Tatilde misin? Bist du im Unterricht? Derste misin? Bist du im Bus? Otobüste misin? Bist du im Stress? Streste misin? Bist du im Krankenhaus? Hastanede misin? Bist du im Bett? Yatakta mısın? Bist du im Garten? Bahçede misin? Bist du im Geschäft?
Dükkanda mısın? Bist du in der Schule? Okulda mısın? Bist du in der Arbeit? İşte misin? Bist du in der Universität? Üniversitede misin? Olumsuz yapacaksınız. Olumsuz yaparken ne yapıyorsunuz? Her zamanki gibi nicht'i kullanıyorsunuz. Hadi o zaman olumsuz yapalım. Ich bin nicht zu Hause. Ben evde değilim. Ich bin nicht im Himmel. Ben cennette değilim. Ich bin nicht im Knast. Ben hapishanede değilim. Ich bin nicht im Gespräch. Ben konuşmada değilim. Ich bin nicht im Mutterschaftsurlaub. Ben annelik tatilinde değilim. Ich bin nicht imstande. Ben yapabilecek durumda değilim. Ich bin nicht im Krieg. Ben savaşta değilim. Ich bin nicht im Kino. Ben sinemada değilim. Ich bin nicht im Urlaub. Ben tatilde değilim. Ich bin nicht im Unterricht. Ben derste değilim. Ich bin nicht im Bus. Ben otobüste değilim. Ich bin nicht im Stress. Ben stres altında değilim. Ich bin nicht im Krankenhaus. Ben hastanede değilim. Ich bin nicht im Bahnhof. Ben tren istasyonunda değilim. Ich bin nicht im Garten. Ben bahçede değilim. Ich bin nicht im Geschäft. Ben dükkanda değilim. Ich bin nicht in der Schule. Ben okulda değilim. Ich bin nicht in der Arbeit. Ben işte değilim. Ich bin nicht in der Universität. Ben üniversitede değilim. Bunun geçmiş zamanını nasıl yapıyorsunuz arkadaşlar? Buradaki war, warst, ich war, du warst yapıyorsunuz. Şimdi ne yapalım? Hep ich ile du ile yapıyoruz. Şimdi bir de bizle yapalım. Ve karşımızdakine de sizle de sorusunu soralım. O zaman bizle yapalım. Wir sind zu Hause. Biz evdeyiz. Wir sind im Himmel. Geçmiş zamanla yapalım. Wir waren zu Hause. Biz evdeydik. Wir waren im Himmel. Biz cennetteydik. Wir waren im Knast. Biz hapishanedeydik. Wir waren im Gespräch. Biz konuşmadaydık. Wir waren im Mutterschaftsurlaub. Biz annelik iznindeydik. Wir waren imstande. Yapabilecek durumdaydık. Wir waren im Krieg. Savaştaydık. Wir waren im Kino. Sinemadaydık. Wir waren im Urlaub. Tatildeydik. Wir waren im Unterricht. Dersteydik. Wir waren im Bus. Otobüsteydik. Wir waren im Krankenhaus. Hastanedeydik. Wir waren im Stress. Stres altındaydık. Wir waren im Bahnhof. Tren istasyonundaydık. Wir waren im Bett. Yataktaydık. Wir waren im Garten. Bahçedeydik. Wir waren im Geschäft. Dükkandaydık. Wir waren in der Schule. Okuldaydık. Wir waren in der Arbeit. İşteydik. Wir waren in der Uni ya da in der Universität. Üniversitedeydik. Sorusunu nasıl yapacaksınız? Karşınızdakine soracaksınız. Wo warst du? Neredeydin?
Ya da biliyorsunuz, soruyorsunuz. Warst du zu Hause? Ya da wart ihr zu Hause? Evde miydiniz? Wart ihr im Himmel? Cennette miydiniz? Wart ihr im Knast? Hapishanede miydiniz? Wart ihr im Gespräch? Konuşmada mıydınız? Wart ihr im Mutterschaftsurlaub? Annelik tatil izninde miydiniz? Wart ihr imstande? Yapabilecek durumda mıydınız? Wart ihr im Krieg? Savaşta mıydınız? Wart ihr im Kino? Sinemada mıydınız? Wart ihr im Urlaub? Tatilde miydiniz? Wart ihr im Unterricht? Derste miydiniz? Wart ihr im Bus? Otobüste miydiniz? Wart ihr im Stress? Stres altında mıydınız? Wart ihr im Krankenhaus? Hastanede miydiniz? Wart ihr im Bahnhof? Tren istasyonunda mıydınız? Wart ihr im Bett? Yatakta mıydınız? Wart ihr im Garten? Bahçede miydiniz? Wart ihr im Geschäft? Dükkanda mıydınız? Wart ihr in der Schule? Okulda mıydınız? Wart ihr in der Arbeit? İşte miydiniz? Wart ihr in der Universität? Üniversitede miydiniz? Olumsuz yapacaksınız. Nasıl yapıyordunuz? Nicht'i kullanıyorsunuz. O zaman nicht'le olumsuz yapalım. Wir waren nicht zu Hause. Evde değildik. Wir waren nicht im Himmel. Cennette değildik. Wir waren nicht im Knast. Hapishanede değildik. Wir waren nicht im Gespräch. Konuşmada değildik. Wir waren nicht im Mutterschaftsurlaub. Annelik izninde değildik. Wir waren nicht imstande. Yapabilecek durumda değildik. Wir waren nicht im Krieg. Savaşta değildik. Wir waren nicht im Kino. Sinemada değildik. Wir waren nicht im Urlaub. Tatilde değildik. Wir waren nicht im Unterricht. Derste değildik. Wir waren nicht im Bus. Otobüste değildik. Wir waren nicht im Stress. Stres altında değildik. Wir waren nicht im Krankenhaus. Hastanede değildik. Wir waren nicht im Bahnhof. Tren istasyonunda değildik. Wir waren nicht im Bett. Yatakta değildik. Wir waren nicht im Garten. Bahçede değildik. Wir waren nicht im Geschäft. Dükkanda değildik. Wir waren nicht in der Schule. Okulda değildik. Wir waren nicht in der Arbeit. İşte değildik. Wir waren nicht in der Universität. Üniversitede değildik. Gelecek zaman nasıl yapıyorsunuz? Gelecek zamanda werde sein, werden fiiliyle yapıyorsunuz. Werden fiili geldiği zaman çekilmiş olan sein fiili mastar halinde aynen fiilin cümlenin sonuna gidiyor. O zaman yapalım. İch'le yapalım bunu tekrardan.
Ich werde zu Hause sein. Ben evde olacağım. Ich werde im Himmel sein. Ben cennette olacağım. Ich werde im Knast sein. Ben hapishanede olacağım. Ich werde im Gespräch sein. Ben bir konuşmada olacağım. Ich werde im Mutterschaftsurlaub sein. Ben annelik tatilinde olacağım. Ich werde imstande sein. Ben yapabilir durumda olacağım. Ich werde im Krieg sein. Savaşta olacağım. Ich werde im Kino sein. Ben sinemada olacağım. Ich werde im Urlaub sein. Ben tatilde olacağım. Ich werde im Unterricht sein. Ben derste olacağım. Ich werde im Bus sein. Ben otobüste olacağım. Ich werde im Stress sein. Ben stres altında olacağım. Ich werde im Krankenhaus sein. Ben hastanede olacağım. Ich werde im Bahnhof sein. Ben tren istasyonunda olacağım. Ich werde im Bett sein. Ben yatakta olacağım. Ich werde im Garten sein. Ben bahçede olacağım. Ich werde im Geschäft sein. Ben dükkanda olacağım. Ich werde in der Schule sein. Ben okulda olacağım. Ich werde in der Arbeit sein. Ben işte olacağım. Ich werde in der Universität sein. Ben üniversitede olacağım. Şimdi bunun sorusunu nasıl yapacaksınız? Werden fiilini başa alacaksınız. Wirst du zu Hause sein? Evde olacak mısın? Wirst du im Himmel sein? Cennette olacak mısın? Wirst du im Knast sein? Hapishanede olacak mısın? Wirst du im Gespräch sein? Konuşmada olacak mısın? Wirst du im Mutterschaftsurlaub sein? Annelik tatilinde olacak mısın? Wirst du imstande sein? Yapabilir durumda olacak mısın? Wirst du im Krieg sein? Savaşta olacak mısın? Wirst du im Kino sein? Sinemada olacak mısın? Wirst du im Urlaub sein? Tatilde olacak mısın? Wirst du im Unterricht sein? Derste olacak mısın? Wirst du im Bus sein? Otobüste olacak mısın? Wirst du im Stress sein? Stres altında olacak mısın? Wirst du im Krankenhaus sein? Hastanede olacak mısın? Wirst du im Bahnhof sein? Tren istasyonunda olacak mısın? Wirst du im Bett sein? Yatakta olacak mısın? Wirst du im Geschäft sein? Dükkanda olacak mısın? Wirst du in der Arbeit sein? İşte olacak mısın? Wirst du in der Schule sein? Okulda olacak mısın? Wirst du in der Universität sein? Üniversitede olacak mısın? Olumsuz nasıl yapıyorduk? Nicht'i koyduk. Ich werde nicht. Ich werde nicht zu Hause sein. Ben evde olmayacağım. Ich werde nicht im Himmel sein. Ben cennette olmayacağım. Ich werde nicht im Knast sein. Ben hapishanede olmayacağım. Ich werde nicht im Gespräch sein. Ben konuşmada olmayacağım. Ich werde nicht im Mutterschaftsurlaub sein. Ben annelik izninde olmayacağım. Ich werde nicht imstande sein. Ben yapabilir durumda olmayacağım. Ich werde nicht im Krieg sein. Savaşta olmayacağım. Ich werde nicht im Kino sein. Sinemada olmayacağım. Ich werde nicht im Urlaub sein.
Tatilde olmayacağım. Ich werde nicht im Unterricht sein. Derste olmayacağım. Ich werde nicht im Bus sein. Otobüste olmayacağım. Ich werde nicht im Stress sein. Stres altında olmayacağım. Ich werde nicht im Krankenhaus sein. Derste, hastanede olmayacağım. Ich werde nicht im Bett sein. Yatakta olmayacağım. Ich werde nicht im Bahnhof sein. Tren istasyonunda olmayacağım. Ich werde nicht im Garten sein. Bahçede olmayacağım. Ich werde nicht im Geschäft sein. Dükkanda olmayacağım. Ich werde nicht in der Schule sein. Okulda olmayacağım. Ich werde nicht in der Arbeit sein. İşte olmayacağım. Ich werde nicht in der Universität sein. Üniversitede olmayacağım. Şimdi in'le cümlelerimizi yaptık. Sırada neyimiz var? An var. An neydi? Genel olarak o bölgede olduğunuzu gösteriyordu. Ich bin am Flughafen dediğinizde havaalanının içinde de olabilirsiniz, havaalanının dışında da olabilirsiniz. Ama sonuçta havaalanındasınızdır. Önemli olan bu. Bulunduğunuz yeri belli ediyorsunuz. Şimdi buradan yola çıkarak neyimiz vardı? In ve dem artikelleri, der artikelinin e hali çekimi dem, yan yana geldiğinde im oluyordu. Aynı şekilde an dem de karşımıza kısaltılmış olarak am olarak çıkıyor. Şimdi bu sözcüğü duyup da gülmeyin arkadaşlar. Türkçe'de bir anlama gelen sözcük başka bir dilde gayet normal farklı anlamlara geliyor. Şimdi an edatıyla beraber devam edeceğiz. An edatı der edatının e hali çekimi demle birleştiğinde am haline geliyordu. Şimdi onunla beraber devam edeceğiz. Ich bin am Flughafen. Ben havaalanındayım. Ich bin am Gleis. Ben perondayım. Ich bin am Platz. Ben yerindeyim. Ich bin am Bahnhof. Ben tren istasyonundayım. İçinde de olabilirsiniz, dışında da olabilirsiniz. Ich bin am Meer. Ben denizdeyim. Ich bin am Fluss. Ben nehirdeyim. Ich bin an der Wand. Ben duvarın yanındayım. Duvara yaslanıyorum. Ich bin an der Grenze. Ben sınırdayım. Ich bin an der Ampel. Ben lambalardayım. Trafik lambalarından bahsediyoruz. Ich bin an der Schule. Ben okuldayım. Ich bin an der Universität. Ben üniversitedeyim. Sorusunu nasıl yapıyorsunuz? Bin'i bist olarak başa alıyoruz. Bist du am Flughafen? Havaalanında mısın? Bist du am Gleis? Peronda mısın? Bist du am Platz? Yerinde misin? Bist du am Bahnhof? Tren istasyonunda mısın? Bist du am Meer? Denizde misin? Bist du am Fluss? Nehirde misin? Bist du an der Wand?
Duvara yaslanmış vaziyette misin? Duvarın yanında mısın? Bist du an der Grenze? Sınırda mısın? Bist du an der Ampel? Lambalarda mısın? Bist du an der Schule? Okulda mısın? Bist du an der Universität? Üniversitede misin? Olumsuz nicht'le beraber yapıyoruz. Ich bin nicht am Flughafen. Ben havaalanında değilim. Ich bin nicht am Gleis. Ben peronda değilim. Ich bin nicht am Platz. Ben yerimde değilim. Ich bin nicht am Bahnhof. Ben tren istasyonunda değilim. Ich bin nicht am Meer. Ben denizde değilim. Ich bin nicht am Fluss. Ben nehirde değilim. Ich bin nicht an der Wand. Ben duvarın yanında değilim. Ich bin nicht an der Grenze. Ben sınırda değilim. Ich bin nicht an der Ampel. Ben lambalarda değilim. Ich bin nicht an der Schule. Ben okulda değilim. Ich bin nicht an der Universität. Ben üniversitede değilim. Geçmiş zaman yapacaksınız. Bizle beraber yapalım. Wir waren am Flughafen. Biz havaalanındaydık. Wir waren am Gleis. Biz perondaydık. Wir waren am Platz. Biz yerimizdeydik. Wir waren am Bahnhof. Biz tren istasyonundaydık. Wir waren am Meer. Biz denizdeydik. Wir waren am Fluss. Biz nehirdeydik. Wir waren an der Wand. Biz duvarın yanındaydık. Wir waren an der Grenze. Biz sınırdaydık. Wir waren an der Ampel. Biz lambalardaydık. Wir waren an der Schule. Biz okuldaydık. Wir waren an der Universität. Üniversitedeydik. Soru yapacağız. Wart ihr am Flughafen? Siz havaalanında mıydınız? Wart ihr am Gleis? Siz peronda mıydınız? Wart ihr am Platz? Siz yerinizde miydiniz? Wart ihr am Bahnhof? Siz tren istasyonunda mıydınız? Wart ihr am Meer? Siz denizde miydiniz? Wart ihr am Fluss? Siz nehirde miydiniz? Wart ihr an der Wand? Siz duvarda mıydınız ya da duvarın yanında mıydınız? Wart ihr an der Grenze? Siz sınırda mıydınız? Wart ihr an der Ampel? Siz lambalarda mıydınız? Wart ihr an der Schule? Siz okulda mıydınız? Wart ihr an der Universität? Siz üniversitede miydiniz? Olumsuz nicht'le beraber yapıyoruz. Wir waren nicht am Flughafen. Biz havaalanında değildik. Wir waren nicht am Gleis. Biz peronda değildik. Wir waren nicht am Platz. Biz yerimizde değildik. Wir waren nicht am Bahnhof. Biz tren istasyonunda değildik. Wir waren nicht am Meer. Biz denizde değildik. Wir waren nicht am Fluss. Biz nehirde değildik. Wir waren nicht an der Wand. Biz duvarın yanında değildik. Wir waren nicht an der Grenze. Biz sınırda değildik. Wir waren nicht an der Ampel. Biz lambalarda değildik. Wir waren nicht an der Schule. Biz okulda değildik. Wir waren nicht an der Universität. Biz üniversitede değildik.
Gelecek zaman yapacağız. O zaman yapalım. Werden. Ich werde am Flughafen sein. Ben havaalanında olacağım. Ich werde am Gleis sein. Ben peronda olacağım. Ich werde am Platz sein. Ben yerinde olacağım. Ich werde am Bahnhof sein. Ben tren istasyonunda olacağım. Ich werde am Bahnhof, ich werde am Meer sein. Ben denizde olacağım. Ich werde am Fluss sein. Ben nehirde olacağım. Ich werde an der Wand sein. Ben duvarın yanında olacağım. Ich werde an der Grenze sein. Ben sınırda olacağım. Ich werde an der Ampel sein. Ben lambalarda olacağım. Ich werde an der Schule sein. Ben okulda olacağım. Ich werde an der Universität sein. Ben üniversitede olacağım. Sorusu nasıl yapıyoruz? Werden fiilini başa alıyoruz. Wirst du am Flughafen sein? Sen havaalanında olacak mısın? Wirst du am Gleis sein? Sen peronda olacak mısın? Wirst du am Platz sein? Sen yerinde olacak mısın? Wirst du am Bahnhof sein? Sen tren istasyonunda olacak mısın? Wirst du am Meer sein? Sen denizde olacak mısın? Wirst du am Fluss sein? Sen nehirde olacak mısın? Wirst du an der Wand sein? Sen duvarda olacak mısın? Duvarın yanında olacak mısın? Wirst du an der Grenze sein? Sen sınırda olacak mısın? Wirst du an der Ampel sein? Sen lambalarda olacak mısın? Wirst du an der Schule sein? Sen okulda olacak mısın? Wirst du an der Universität sein? Sen üniversitede olacak mısın? Nicht'le beraber olumsuzumuzu yapıyoruz. O zaman yapalım. Ich werde nicht am Flughafen sein. Ben havaalanında olmayacağım. Ich werde nicht am Gleis sein. Ben peronda olmayacağım. Ich werde nicht am Platz sein. Ben yerimde olmayacağım. Ich werde nicht am Bahnhof sein. Ben tren istasyonunda olmayacağım. Ich werde nicht am Meer sein. Ben denizde olmayacağım. Ich werde nicht am Fluss sein. Ben nehirde olmayacağım. Ich werde nicht an der Wand sein. Ben duvarda olmayacağım. Duvarın yanında olmayacağım. Ich werde nicht an der Grenze sein. Ben sınırda olmayacağım. Ich werde nicht an der Ampel sein. Ben lambalarda olmayacağım. Ich werde nicht an der Schule sein. Ben okulda olmayacağım. Ich werde nicht an der Universität sein. Ben üniversitede olmayacağım. Evet, bir dersimizin daha burada sonuna geldik. B1 Almanca derslerimize devam edeceğiz. Kitabımızı alıp sıkı bir şekilde Almanca çalıştığınız takdirde kolayca o zor gibi görünen, karışık gibi görünen Almancayı kısa zamanda öğreneceksiniz. Derslerimizde de Ferhat Yıldız sizlere yardımcı olmaya devam edecek. Kendinize iyi bakın, iyi günler dileğiyle.